Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, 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 adana merkez patlıyor herkes. Çeker atan kopmalık açıyor son ses. Bu Vallahi hadi bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor herkes. Çeker atan kopmalık açıyor son ses. Bu valla hadi bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz son bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Ada çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var beş var beş yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokma ver onu Tetik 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 gidiyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sütü ister Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevaram ev üstüne dur İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyen çok gördük ustam Sıra içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bondalye başladın birem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasınız dede Mesele Çakal olmakta değil yani. Asıl, asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte